Abi bir de bu var. Bakıyorum.
Yok, sevmeseydim
Aa, bu babalarından. Tabi.
keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah.
Bir tane daha var ama. Bir tane daha var bundan. Öbürü neydi? Aşk. E, kalpli.
Aşk dediğin, aşk dediğin.
Aşk.
Aşk dediğin laftır derler.
Aynen. Aynen. Bu da çok iyi.
Aşk dediğin laftır derler, sakın kanma onlara. Yalnız sevilmekle kalma, bir de sevmeyi ara. Çok çabuk geçer bu günler, sevgin sonra.
Bir dakika.
Aşk dediğin laftır diyen.